Eran, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Koca bir turnuva geride kaldı. Türkiye maalesef ikinci sırada bitirdi turnuvayı. Öncelikle turnuva hakkında neler söylersin? Sözlerini almak istiyoruz.
Tabii şöyle başlayayım. Türkiye'nin ikinciliğine maalesef diyerek başlamamız, bu şekilde bahsetmemiz gerçekten inanılmaz bir şey. Yani turnuva başlarken bir önceki bölümde de bahsettiğim gibi bu noktalara gelebileceğimizi hayal etmek çok gerçekçi gelmiyordu. Hani bunu hepimiz hedefliyorduk, hayal ediyorduk ama bunun gerçeğe dönüşeceği bizi açıkçası çok inandırmıyordu. Yani böyle bir şey ben beklemiyordum en azından. Müthiş bir başarı oldu gerçekten. İnanılmaz bir turnuva geçirdik ve bunun maalesef noktasına gelmesi de milli takımımızın turnuva boyunca ortaya koyduğu o istikrarlı ve güçlü oyunu son güne kadar, son dakikaya kadar taşıması oldu. Yani Almanya karşısında da finalde birazdan bahsedeceğiz ama son bir dakikaya kadar maçı üstün götüren taraf bizdik. Kişiler oldu orada. Az sonra konuşuruz. Maalesef ikincilik şeklinde tabir etmeye başladık biz bu turnuvayı. Yani gerçekten keyifli oldu bizim açımızdan. Hani izlemesi de çok keyifliydi. Türkiye milli takımı basketbol açısından tarafsız gözle izlediğinizde de çok keyif veren bir takım oldu. Uzun yıllarca hatırlayacağız bunu. Nasıl 2001'i, 2010'u yıllardır hatırlıyorsak, yıllardır anıyorsak 2025'te artık hafızalarımıza efsanevi bir turnuva olarak kazanacak. Yani keşke birincilik olsaydı, keşke altın madalya olsaydı ama bir maç uzaklıkta kaldık altın madalyadan. Canları sağ olsun demekten başka bir şey elimizden gelmez. Şimdi artık yapmamız gereken şey bu kadroyu muhafaza ederek ve bu kadronun üzerine daha eklenecek genç isimleri de katarak önümüzdeki turnuvalarda daha da güçlü performanslar kovalamak olacaktır. Dileğimiz bu şekilde. Yani güzel bir turnuvaydı, çok keyifli bir turnuvaydı. Almanya'da gerçekten çok keyifli bir basketbol izletti aynı şekilde. Nasıl milli takımımız göze hoş gelen bir basketbol oynadıysa, her maçında keyif verdiyse Almanya'da diğer tarafta aynı şekilde yaptı. Onlar turnuvayı 100 sayının üstünde ortalamayla tamamladılar ve açıkçası şampiyon olmayı da gayet hak ettiler. Bu bizim hak etmediğimiz anlamına gelmiyor tabii. Biz de çok hak ettik ama Almanya'nın da kazanması tamamen onların iyi basketboluyla ve hak etmeleriyle gelmiş bir şey oldu. Onları da tebrik etmek gerekir. Başka da çok fazla diyecek bir şey yok bu konuda. Ama dediğimiz gibi genel anlamda güzel bir turnuvaydı. İzlemesi keyifli bir turnuvaydı. İzleyici olarak, basketbol seven biri olarak çok keyif aldım.
Eurobasket'te son programımızı seninle Yunanistan maçı öncesinde çekmiştik. Yunanistan karşısında yarı finalde çok ezici bir galibiyet aldık. Özellikle fark bir anda açıldı ve kapanmadı, daha da artarak devam etti. Ardından finalde Almanya'ya kaybettik. Bu iki maçtan biraz bahsedelim istiyorum.
Yani Yunanistan maçını ben ağzım açık şok içinde izledim. Böyle bir basketbol, belki Türk milli takımı tarihinin en iyi bir maç performansını Yunanistan karşısında izledik. Yani yapmamız gereken her şeyi olabilecek en doğru şekilde yaptık ve en ideal senaryoyu her pozisyonda yerine getirmeyi bir şekilde başardık. Maçtan önce yani nasıl savunuruz diye düşünüyorduk. Burada da istişare ettik biraz. Benim önerim aslında çok doğru değilmiş. Yani benim önerimi yapmamışlar iyi ki. Ben demiştim ki Giannis'i birazcık kendi halinde bırakıp Etrafındaki isimlere yoğunlaşmamız lazım. Ama milli takımımız tam tersini yaptı. Giannis'i önce Ercan Osmani ile birlikte savunmaya başladık. Ondan sonra Ercan'ı geçtikten sonra Giannis içeride onu Alperen karşıladı. Alperen karşısında dururken de Ercan onu takip etti. Oradan Cedi yardıma geldi ya da kim varsa yardıma geldi ve bir anda Giannis'in etrafında 3 kişi olmuş oldu. Her pozisyonda neredeyse bunu izledik ve Giannis'i de turnuvanın en kötü performansını sürükledik. 13 sayıda kaldı yalnızca. Bundan önce 25 sayının altına düştüğü bir maç sanırım yoktu turnuvada. Yani gerçekten muazzam bir savunmayla ve hücumda da aynı şekilde muhteşem bir performansla, acayip bir istikrarla ve eforla muhteşem bir maç geçirdik. 94-68 bitti maç yanılmıyorsam, şimdi yanlış hatırlamıyorsam. Bu farka az bile diyebiliriz. Hani çok daha fazla da olabilirdi ama artık son çeyrek geldiğinde maç bitmişti. Yunanistan maçın bittiğini kabullendi. Biz maçın bittiğini kabullendik ve artık rölantiye alındı bazı şeyler. O yüzden fark daha da fazla açılmadı. Ama yani biz maçı bırakmasaydık, Yunanistan da bırakmasaydı bu maç 30'a 40'a gidebilirdi. Bunu da bu şekilde yaşamak, Yunanistan'a karşı, böyle bir takıma karşı, Giannis gibi bir yıldıza karşı yaşamak gerçekten inanılmaz, hiç beklemeyeceğimiz bir şeydi ve gerçekten milli takımımıza bu konuda büyük bir tebrik iletmek gerekir. Söyleyecek çok fazla kelime bırakmadılar bize böyle bir galibiyetle birlikte. Hani o galibiyetin momentumuyla birlikte, heyecanıyla ve işte isteğiyle birlikte finalde de yine aynı şekilde başladık. 13-0'la başladık Almanya'ya karşı. Ben orada dedim ki tamam bitti, şampiyon olduk geliyor. Ama maalesef Almanya Yunanistan gibi bize boyun eğmedi. Biraz daha iyi maç içi değişiklikleriyle birlikte, hamlelerle birlikte ortak oldular maça. Yine son dakikaya kadar aslında az önce de bahsettiğim gibi gidip gelen bir maç vardı. Hani biz daha üstün götürüyorduk karşılaşmayı. Devreye önde girdik, son çeyreğe önde girdik ama bir türlü koparamadık maçı istediğimiz gibi ve artık son dakika geldiği zaman Almanya üst üste hücumlarda bize istediğini yapınca, sayıları bulunca ve biz de birkaç hücumda biraz eksik kalınca maalesef maçın sonunu iyi oynayamadık ve kaybetmiş olduk. Finalde ikinci olarak tamamladık turnuvayı. Yani böyle şeyler çok normal. Bizim son finalimiz herhangi bir büyük turnuvada, büyük organizasyonda 15 sene önce baktığımız zaman şu an turnuvada oynayan hiçbir oyuncu neredeyse basketbol oynamıyordu. Profesyonel basketbol oynamıyordu en azından. Bu yüzden hiçbir tecrübemiz açıkçası yoktu bizim bu konuda. Almanya'ya baktığımızda ise yani son yıllarda müthiş bir istikrar yakaladıklarını görüyoruz. Geçtiğimiz Dünya Kupası'nda 2023 senesinde şampiyon oldular. Sırbistan'ı finalde yendiler. Ondan önce 2022'de yine Eurobasket'te yarı finale kadar yükseldiler. Orada İspanya'ya elenip sonrasında üçüncülük maçında Polonya'yı mağlup ettiler ve orayı da üçüncü tamamladılar. Olimpiyatlarda da yine yarı final yaptılar. Bu kez dördüncü tamamladılar. Yani böyle bir tecrübeye sahip bir takımla oynadık biz. Bu Almanya'nın da bütün bu turnuvalarda aşağı yukarı aynı kadroyla oynadığını gördük. Yani sürekli olarak Dennis Schröder etrafında bir yapılanma vardı. İşte Wagner kardeşlerin zaman zaman katkı verdiğini gördük. Bu turnuvada Mo Wagner yoktu, Franz Wagner vardı ama o da Sonuçta müthiş bir NBA yıldızı ve o da çok iyi katkı verdi. Final maçında da yine çok iyiydi. Bu kadroyla birlikte, bu istikrarla birlikte yine bu turnuvada da o tecrübelerini yansıttılar. Son dakikayı bizden iyi oynadılar. Yani belki 38 dakikayı daha iyi oynayan taraf bizdik ama son 2 dakikaya geldiği zaman Almanya kontrolü eline aldı ve maalesef maçı kapatmayı başardı. Yani Isaac Bonga'nın çok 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 ekstra bir performansı vardı. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Kariyerinin belki de en iyi bireysel performansıydı tek maç özelinde. Franz Wagner yine aynı şekilde çok iyiydi. Dennis Schröder son dakikaya kadar yine o da sahada yoktu ama son dakika geldiği zaman sorumluluğu alan isim oldu. O tecrübesini ortaya yansıtan isim oldu. Maalesef Almanya adına yıldızlar bir araya geldi ve istemediğimiz bir sonuçla karşılaştık. Hani çok fazla tartışma oldu. Özellikle bu tartışmanın ben basketbolu normal hayatında takip etmeyen insanlar tarafından geldiğini gördüm. İşte son şut niye Alperen tarafından atıldı? İşte Alperen o son turnikeyi atsaydı biz kazanıyorduk falan filan. İşte maçı Alperen getirdi ama yine maçın gitmesine sebep olan da oydu. Bunların ben çok yersiz, gereksiz ve bilinçsiz açıklamalar, bilinçsiz yorumlar olduğunu düşünüyorum. Alperen Şengün bizim sadece maçta değil, bütün turnuvada bu noktaya gelmemizi sağlayan en önemli isim oldu. Hani son şutu kendi kullanmak istemesi çok doğal bir şey. Bence çok kabul edilebilir bir şey. Evet, daha süre vardı. Belki doğru şut değildi. El üstünden kullandı. Belki onu Larkin atmalıydı. Ama Alperen o şutu hissedip kaldırıp attığı zaman da ben ona niye bu şutu attın diyecek yüze sahip değilim açıkçası. Turnuvayı bu noktaya kadar getirmiş bir ismin, bu kadar yıldızlaşmış, liderlik etmiş ve takımı yukarı taşımış bir ismin son şutu da kullanma hakkı olduğunu düşünüyorum. Girseydi şu anda bir milli kahraman olarak bahsediyorduk ondan. Girmedi. Bazen basketbolda böyle şeyler olur. Alperen de bunu zamanla öğrenecek. O da çok yıkılmıştır eminim ki bu turnuvada alınan sonuçtan dolayı. O da o şutu geceleri rüyalarında görüyordur, görecektir de önümüzdeki yıllar boyunca. Ama tabii ki bunu bir motivasyon olarak kullanmasını da dileyeceğiz, isteyeceğiz. Önümüzdeki turnuvalarda, işte bireysel kariyerinde, NBA kariyerinde bu anı, bu başarısızlığı, tırnak içinde başarısızlık diyorum, bir motivasyon kaynağı olarak kullanmasını dileyeceğiz. Yani dediğim gibi yarı final ve finali bu şekilde yorumluyorum ben. Daha iyi olabilirdi, şampiyon olabilirdik. Elimizden kayıp gitti belki, evet, ama canları sağ olsun diyelim. Gerçekten müthiş bir mücadele izledik turnuva boyunca. Çok güzel basketbol izledik ve milli takımın aslında hayalimizdeki versiyonunu belki bu turnuvada biz gördük. Yani bir Türk milli takımı hayal ettiğimiz zaman hangi spor olursa olsun hayal ettiğimiz şey hep çok yetenekli oyuncularla barınan, bu yetenekli oyuncuların müthiş istekli ve eforlu bir şekilde oynadığı, birbirini sevdiği, birbirini tanıdığı ve birbirine uyum sağladığı milli takımlar hep bizim hayalimiz olmuştur. Bu milli takım da bu hayali yerine getiren bir takım oldu. Gerçekten onlarla gurur duyuyoruz ve teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki turnuvalarda daha da iyisi olacak.
O zaman şimdi tekrar Yunanistan maçına dönmek istiyorum. Bildiğin gibi maç sonrası sosyal medyada Alperen ve Giannis arasında bazı bir atışmalar oldu.
Hı.
Bu konu hakkında da yorumlarını merak ediyorum.
Tabii yani olayı bilmeyenler için, görmemiş olanlar için biraz özetleyeyim ben. Yunanistan maçını tabii ki çok rahat bir şekilde geçtik, kazandık. Sonrasında basın toplantıları oluyor. Oyunculara bazı sorular soruluyor. Teknik adamlara bazı sorular soruluyor. Alperen'e şu soru geldi. Daha doğrusu Alperen şöyle bir açıklama yaptı. Giannis'in çok iyi bir Pasör olmadığından bahsetti. Yani Giannis'in ne kadar iyi durdurdunuz, işte nasıl yaptınız bunu gibi bir soru gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Alperen de dedi ki Giannis biz müthiş bir pasör değil. Onun için onun doğru pasları vermeyeceğine emin olduk tarzında bir açıklama yaptı. Ana metin Giannis harika bir pasör değil. Bunu söyledi Alperen. Ve Giannis Antetokounmpo'ya bu sorulduğu zaman işte Alperen Şengün sizin hakkınızda böyle böyle bir şey dedi, ne düşünüyorsunuz dediği zaman Giannis çok sinirlendi. Gerçekten o yüzündeki siniri görebiliyorsunuz. Dişlerini sıkarak ben çok fazla konuşan bir insan değilim, saha içinde konuşmayı tercih ederim dedi. Sonrasında Koç Vasilis Spanoulis hemen yanında Alperen daha çok genç bir çocuk, böyle şeyleri söylemek için henüz çok erken gibi bir şey söyledi. Yani iki taraf için de saygısızlığa kayan yavaş yavaş bir durum oldu. Alperen tabii bir yorum yaptı aslında. Basketbol açısından bir yorum yaptı. Giannis'in çok iyi bir pasör olmadığını söyledi ki bu anlamda çok da yanlış sayılmaz. Hani şöyle yanlış sayılmaz. İstediği takdirde Giannis Antetokounmpo evet müthiş paslar atabilen bir isim ama oyununu bunun etrafında şekillendirmiş bir isim değil. Yani bu yüzden onu pasına yönlendirmek ve skorunu engellemek bizim milli takımımız adına iyi bir tercih oldu. Alperen de bundan bahsetti. Diğer tarafta Giannis işte YouTube kanalıma gidip bakabilir, ben nasıl pasörüm görebilir gibi biraz kibirli bir açıklama yaptı. Doğrudur. Çok pas vermiştir. Çok güzel pasları, çok güzel asistleri vardır. Bu konuda bir tartışma oldu. Sonrasında iki oyuncudan da karşı ülkeye doğru bir takım diğer ülke insanları tarafından hakaret nitelendirilebilecek şeyler yapıldı. Alperen bir Instagram postunda Yunan taraftarları sinirlendiren bir şey yazdı. Giannis kendi canlı yayınında Instagram'da yine bizim taraftarımızı, bizim vatandaşımızı sinirlendiren bir şeyler söyledi. İkisini de dile getirmeye gerek yok. Sonrasında bu iki oyuncu muhtemelen NBA yönetimi tarafından, benim tahminim bu şekilde, uyarıldı. Dendi ki böyle bir gerilime gerek yok. Siz barışın, barıştığınızı sosyal medyaya duyurun, konu kapansın. Çünkü konu artık Giannis'e gelen tehditlere kadar, Giannis'in ailesine gelen tehditlere kadar ilerledi. İşte Alperen'e de muhtemelen diğer Yunan taraftarlar tarafından hoş olmayan şeyler söylenmiştir, gelmiştir. Mutlaka böyle şeyler olmuştur. Gerek yok böyle şeylere. Yani iki oyuncu için de çok hoş olmayan görüntülerdi bunlar. Ve bir özürle birlikte sonuçlandı. İki oyuncu da aynı postu paylaştı, aynı gönderiyi paylaştı. Dediler ki basketbolu biz işte sevdiğimiz için oynuyoruz. Biz saygısız değiliz. Ülkemizi seviyoruz. Diğer ülkelere saygılıyız. Böyle ana metni bu olan bir mesaj yayınladılar. Dediğim gibi çok gerekli olmayan şeyler bunlar, böyle gerilimler. Ama tabii ki Alperen'le Giannis'in arasındaki basketbol rekabetinin nasıl bir noktaya ulaşacağını ben çok merak ediyorum bu sene. Çünkü iki oyuncunun arası iyi olmayacak. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Hani orada dediğim gibi yüksek ihtimalle yönetim tarafından bir müdahale geldi ve öpüşün barışın sarılın gibi bir müdahale geldi. Ama bu gerçekten de iki oyuncunun barıştığının ve arasının iyi olduğunun bir göstergesi olmayabilir. O yüzden o ikisinin arasındaki maçları dediğim gibi heyecanla bekliyorum. El de sıkışmadılar bu arada. O da olayın bir parçasıydı işte. Üçüncü Giannis turnuvanın beşine seçildi. Alperen de seçildi.
Alperen işte Dennis Schröder'in elini sıktı. Sonrasında Giannis'in önünden geçti. Onun elini sıkmadı gibi. Böyle magazinsel olaylar oldu. Dediğim gibi olur böyle şeyler. Olmasa daha iyi olur. Bunu da Alperen de biliyordur, Giannis de biliyordur. NBA yönetimi de biliyordur. Herkes de biliyordur. O yüzden bu şekilde geçti bu olayda.
Son bir sorum daha var. Yunanistan 3. olmasına rağmen turnuvayı deliler gibi kutlarken biz ikinciliğe başarısız olmuşçasına üzüldük. Sence bunun sebebi nedir?
Çok normal. Bu biz başarısızlığa tahammül edemeyen bir ülkeyiz ve onlar böyle değil demek değil. Üçüncülük bir maç kazanarak elde edilen bir ünvan oluyor. İkincilik ise maç kaybederek elde edilen bir ünvan oluyor. Olimpiyatlarda da böyledir. Birinci çok mutlu, ikinci çok mutsuz, üçüncü çok mutlu. Böyle ilerler. Çünkü üçüncü olan takım yarı finalde eleniyor ve final aslında onlar için final üçüncülük maçı oluyor. Finali kazanıp üçüncü oluyorlar. Bu yüzden bir kutlamaya sebebiyet veriyor bu. Ama ikinci olduğunuz zaman finalde kaybetmiş oluyorsunuz. Kaybettiğiniz için kaybettiğiniz bir maçı kutlamazsınız. Bu yüzden bizim takımımız mutsuz, onlar mutlu. Ama tabii ki hani bu biraz fazla abartıldı bence bizim milli takımımızda. Tabii ki çok hırslı oyuncularımız var, çok istekli, çok kazanmaya meraklı oyuncularımız var. Bunu da görmek güzel bir şey. Ama bu kadar da yüzünüzden düşen bin parça olmasına gerek yok bence. Gururlanabilirsiniz, mutlu olabilirsiniz. İkincilik bir başarıdır. Ne olursa olsun finalde kaybetmiş olursanız da olun. Buraya kadar gelmek gerçekten büyük bir başarı ve bu kutlanması gereken bir başarı. Ben ülkemiz tarafından da yeterince el üstünde tutulmadığını düşünüyorum bu başarının. Hani çok daha ses getirmesi gerekirdi. Çok daha iyi karşılamamız gerekirdi milli takımımızı. Belki kutlamalar, belki seremoniler, otobüs kutlamaları böyle şeyler de olmalıydı bence ama maalesef pek o istediğimiz ilgiyi üstümüze çekemedik. Milli takımımızın kendisi de o kutlamayı belki yapmak çok istemiyordur. Hani bunu başarısızlık olarak nitelendirdiği ve gördüğü için. Buna çok yeltenmiyordur. Ama dediğim gibi gerçekten ortada çok büyük bir başarı var ve bu başarının uzun yıllarca konuşulması gerekiyor. El üstünde tutulması gerekiyor ve pohpohlanması gerekiyor. Ben bu şekilde düşünüyorum. O yüzden tekrardan bu vesileyle buradan milli takımımızın Avrupa ikinciliğini kutlamış olalım.
Eran, teşekkür ediyorum yorumların için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.